Adın ne senin evladım?
Adım Recep İvedik. Agresifim, kompleksliyim. Perdelerimi kaldırdığımda kedi gibi bir insanım. Sevdiğime karşı son derece vericiyim. Yani sevdiğime vereceğim, sevmediğimde sonuna kadar alacağım. İliğini kemiğini sömürürüm sevmediğimin. Böyle bir yapıya sahibim yani. Yaratılış. Bana bir yolluk yap.
Bu başarıyı elde etmemek zaten mümkün değil. Vallahi ne deseniz haklısınız. Bu zamanda sizin gibi dürüst, namuslu bir insan bulmak gerçekten zor. Değil mi Evrim?
Ha, evet efendim. Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha. Bunu sana ellerimle getireceğim. Senin için her türlü fedakarlığı yaparım ben. Helal olsun.
Nereden geliyorsunuz beyefendi?
Evden geliyor hanımefendi. Kurtlarla cebelleştik. Kamyoncularla güreştik.
Ya ben elimden geleni yapıyorum senin için. Seni anlamaya çalışıyorum o kadar.
Ya nerede anlamaya çalışıyorsun ya? Beni anlamak için ben olmak lazım arkadaş. Sanki bu ayı bedenimde, bu hayvansı bedenimde hapsolmuş, sıkışmış kalmış incecik bir ruh gibiyim ya.
Yani şu hayatta seni gerçekten anlayan hiç kimse olmadı mı? Eş, dost, akraba, hani bir yakın arkadaş. Gerçi sevgilin yok onu biliyorum da.
35 senedir doğum günü kutlamadım ben ya. Hiç arayan soranım olmadı. Bir tek Salih abi arar. O da çaldırıyor, kapatıyor.
Ve mutlu son.